AK Partili Abdurrahim Akdağ'ın gündeme getirdiği genel af muhalefetin tepkisine neden oldu. Adalet Bakanı Sadullah Ergin ise Akdağ'ın sözleri için kendi değerlendirmesidir yorumunu yaptı.
Bu atmosferde af da gündeme gelebilir.
Başkentin yeni tartışma maddesi genel af. Fikir AK Parti Mardin Milletvekili Abdurrahim Akdağ'dan geldi. Akdağ'ın bu çıkışına ilk tepki Adalet Bakanı Sadullah Ergin'den geldi. Ergin değerlendirmenin hükümeti bağlamadığını söyledi.
Günübirlik beyanlar e, burada değerlendirmeye şu anda tabi tutmasak iyi olur diye düşünüyorum. Milletvekilimiz kendi değerlendirmesini yapmış. Daha sonra e, bir düzeltme yaptı. E, farklı yansıtıldı şeklinde. Netice itibariyle bugün Türkiye'de her türlü düşünce ifade edilebiliyor, tartışılabiliyor. Milletvekillerimiz de kendi düşüncelerini ifade edebilirler.
Af çıkışına muhalefettense tepki vardı. C H P Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi tutuklu milletvekilleri sorunu çözülmeden genel affın konuşulmasına karşı çıktı.
Tutuklu milletvekillerinin e, tutukluluk halinin sona erdirilip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapmaları gibi bir konuyu tartışırken, bunu konuşurken, buna çözüm ararken e, böyle bir genel af bağlamında e, tutuklu milletvekillerini de orayla ilişkilendirmek gibi bir anlayışı akla e, getirecek e, açıklamaları doğru bulmuyorum.
M H P ise ilk tepkisini genel başkan düzeyinde yazılı olarak yaptı. Bahçeli, AK Parti zihniyeti anlaşıldığı kadarıyla sonunda dilinin altındaki baklayı çıkarmıştır dedi. Grup Başkan Vekili Oktay Vural ise tartışmanın AK Parti'nin bir mesajı olduğunu savundu.
Açıkçası danışıklı bir dövüştür. Bu doğrudan doğruya A K P'nin çeşitli toplum kesimlerine farklı mesajları vermek için kullandığı bir yöntemdir.
Benzer bir açıklamada B D P Diyarbakır Milletvekili Altan Tan'dan geldi.
Adalet ve Kalkınma Partisi her zaman olduğu gibi yine ne dediği belli olmayan, ne yapmak istediği belli olmayan, planı, projesi, tasarısı ortada gözükmeyen bir tarzda sahaya girmiştir.